İçin, yayınımıza katıldığınız için Habertürk yayınına. Evet sevgili seyirciler, CHP çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Selamlar, saygılar sunuyorum.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu yarın genel kurula gelecek paketle ilgili değerlendirmelerini yaptı. 20 aydan fazla bir zaman geride kaldı ve önce çözüm çalıştayı yapıldı. Ardından bu çözüm paketi geldi. Süreci yasal dayanağa oturacak paket İçişleri Komisyonu'nda da kabul edildi. Diğer ülkelerde benzer sorunlar nasıl çözüldü? AK Partili 5 vekil İRA örneğini inceledi ve gözlemlerini bir rapor haline getirdi. O raporu şimdi izleyelim. Ardından MHP Iğdır Milletvekili Sinan Oğan'la yine canlı yayında konuşacağız.
Şiddetin çözüm olmadığını bir defa herkesin gördüğünü zannediyorum.
Terörün bir döneme damga vurduğu ülkede 4 gün geçirdiler. 5 milletvekili İRA ile yapılan barış görüşmeleri ve süreci nasıl yönetildiğini yerinde inceledi. Eve dönüş ve toplumsal rehabilitasyonla ilgili görüşmeler yaptı.
Dünyanın her tarafında terör ve şiddetle birlikte yaşanan toplumsal hadiselerde benzer yönler vardır.
AK Partili vekiller çözüm süreci için İRA raporu hazırladı. O raporu Elazığ Milletvekili Şuay Alpay kaleme aldı. Sürecin en zor kısmının silahların bırakılması ve imha edilmesi olduğuna dikkat çekildi.
Geçmişle ve acılarla yüzleşmek önemli bir aşama, bunu görmek lazım ama bir o kadar da önemli olan dediğim gibi silahların tamamıyla işte bırakılması ve eğer arzu edilirse ki bizim beklentimiz odur doğrusu, silahların bırakılmasıyla birlikte siyaset zemininin denenmesi.
Alpay müzakere sürecine katılanların önerilerini de yazdı rapora.
Silah bırakılmadan bu anlaşmaya oturması halinde teröristlerle müzakere edildiğini, bunun doğru olmadığını ifade ediyorlar ve toplumun bu konuda çok şiddetle itiraz edeceğini, bunu aşamayacaklarını ifade ediyorlar. Bu tedirginlik var. Dolayısıyla güven ilişkisini bu zedeliyor tabii.
Taraflar arasındaki güven sorunu da arabulucularla giderildi.
Orada arabulucuların devreye girmesi daha kolay oluyor. Din adamının da devreye girmesi daha kolay oluyor. Bizde de bu konuda olumlu süreçler olabilir.
Müzakere sürecinin sonunda imzalanan Hayırlı Cuma Anlaşması'nın ateşkesten 4 yıl sonra imzalandığına dikkat çekilen raporda süreçlerin zor ve netameli olduğunun altı çizildi. İrlanda ve İngiltere hükümetlerinin birbirlerine hala güvenmediklerine vurgu yapılan raporda Türkiye'nin avantajına da dikkat çekildi.
Kürtler ve Türkler arasında asla bir ayrışma yok, bir nefret yok, bir keskinleşme yok. Tam tersine 1000 yıllık bir tarih ve kültür birlikteliği var ve önemlisi akrabalık bağlarımız var.
Evet, yeni çözüm paketi.